Evet arkadaşlar, Doktor Robert Glover'ın No More mister Nice Guy adlı eseri her erkeğin en az üç dört kez okuması gereken bir klasik. Kitabın tam adı No More mister Nice Guy, A Proven Plan for Getting What You Want in Love, Sex and Life. Yani aşkta, sekste ve hayatta almak istediğinizi alabilmeniz için kanıtlanmış bir plan. Kitap iki bin üç tarihli, iki asır sonra da Türkçe'ye çevrildi. İsmi de Efendi Adamın Toksik Kırılganlığı. Doktor Robert Glover alanda uzman bir psikoterapist. Kitap hem kendisini efendi erkeklikten çıkarma sürecindeki tecrübelerinden hem de bu konuda çalıştığı sayısız erkeğin deneyimlerinden süzülerek oluşturulmuş. Burada size bu kitaptaki fikirleri özetleyeceğim. Doktor Robert Glover'ın fikirlerini özetleyeceğim. Bu kitabı Türkçesinden okumadığımı belirteyim ama eğer İngilizceniz yoksa Türkçesini okuyun. İyi çocuk, bilinçli ya da bilinçsiz bir şekilde yaptığı şeylerin hemen hepsini birilerinin onayını kazanmaya ya da hoşnutsuz etmemeye göre ayarlar. Doktor Robert Glover, Efendi Adamın Toksik Kırılganlığı. Çocukluğunuz boyunca büyürken anne babanızdan ve çevrenizden sürekli olarak çeşitli mesajlar alırsınız. Bazıları için bu mesajların önemli bir kısmı gerçekte olduğunuz kişi olmanın güvenli, istenilir ve kabul edilebilir olmadığıydı. Bu mesajlar insanlarla ve özellikle kadınlarla oldukça zayıf ilişkiler kuran, zamanlarının önemli bir kısmını kendilerinde problem olarak gördükleri şeyleri saklamaya, onay ve kabul edilirlik için sürekli olarak başkalarının isteklerini ve ihtiyaçlarını kendi istek ve ihtiyaçlarının önüne koymaya çalışan iyi çocuklar ortaya çıkarır. Bebek dünyaya geldiğinde ve ondan sonraki yıllarda hayatta kalması tamamen ebeveynlerine ya da kendisine bakan büyüklere bağlıdır. Bu nedenle bir çocuğun en büyük korkusu terk edilmektir. Çocuk terk edilmeyi çeşitli seviyelerde yaşayabilir. Ebeveynlerinin boşanması, anne ya da babanın terk etmesi, kendisine bakmayla yükümlü olan büyüklerinin kendisini fiziksel ve duygusal olarak ihmal etmesi, fiziksel veya duygusal şiddet uygulaması gibi. Bu şekilde tırnak içinde terk edilen ya da yine tırnak içinde ihmal edilen çocuk ben merkezli hale gelir. Çocuklar doğuştan gelen bir dünyanın merkezi olma düşüncesine sahiplerdir. Ve çocuklara göre her şey onların etrafında döner. Bu nedenle de başlarına gelen her şeyin sebebinin kendileri olduğuna inanırlar. Çocuk ihmal edildiğinde ya da terk edildiğinde bunun sebebinin kendisi olduğuna ve kendisinde bir sorun olduğuna inanır. Bu toksik utancı gidermek için ihmal edilen veya terk edilen çocuk başkalarının onayını aramaya başlar. Bu onay arayışı kendini değişik şekillerde ortaya koyabilir.
Agresif bir başarı hırsı olarak ortaya koyabilir, fiziksel görünüme aşırı dikkat ve aşırı vücut geliştirme uğraşı olarak ortaya koyabilir, komiklik yaparak ya da başkalarını memnun ederek ortamda var olma çabası olarak kendini ortaya koyabilir. İyi çocuk sendromu. İyi çocuk ya da efendi erkek sendromunu açıklamadan önce buradaki iyi ve efendi kelimelerinin iğneleyici bir anlamı olduğunu belirtelim. Buradaki iyi, iyi insandaki iyi gibi değil de daha çok iyi maskesi aslında sinsi bir amacı olan erkekler için kullanılır. Bu erkekler kendilerinin çok iyi, efendi bir erkek olduklarını düşünürler ve bu özelliklerine inandıkları gibi başkalarını da bu özelliklerine inandırmaya çalışırlar. Oysa iyi çocuk sendromuna sahip kişinin yaptığı şeyin iyilikle alakası yoktur. Amaçları pasif bir şekilde kadınları kendileriyle birlikteliğe ikna etmektir. Bu erkekler genellikle uyumlu, kibar, duyarlı ve kırılgandırlar. Başkalarının, özellikle de hedeflerindeki kadının ihtiyaç ve isteklerini kendi ihtiyaç ve isteklerinin önüne koyarlar. Çatışmalardan kaçmak için yapabilecekleri her şeyi yaparlar. İnsanlara duygusal destek sağlarlar. Fakat iyi çocuklar bunları karşılıksız ya da iyi birer insan olduklarından yapmazlar. Bu kişiler iyi insan olabilirler ama bu davranışlarını karşılık bekleyerek yaparlar. Bu karşılığı talep etmedikleri için karşılıksız bir fedakarlık yapıyor gibi görünseler de aslında insanlardan bu yaptıklarını ödüllendirmelerini beklerler. Örneğin iyi çocuk, cinsel birliktelik istediği kadına yürümek yerine onun arkadaşı olmaya, ona duygusal destek vermeye, onun ihtiyaçlarını karşılamaya çalışır. Tamamen arkadaşça davransa da istediği, kadının bu yaptıklarını takdir ederek onun özellikle kötü çocuk olarak tanımladıkları ve aslında çoğu kararlı olan erkeklerden farklarını anlamaları ve onlarla seks yapmalarıdır. İyi çocuklar, kadınlara ve diğer insanlara karşı yaptıkları bu iyiliklerin, tırnak içinde iyiliklerin karşılığını beklerler. Ama bunu kararlı bir şekilde talep etmezler. Örneğin yine ilişkiler temelinde konuşursak, iyi çocuk cinsel ilişki beklemektedir ama kadından görünürde tek talebi arkadaşlıktır. Gizli sözleşmeler. Bu tür karşı tarafın haberi olmadan iyi çocuğun karşılık beklemesine No More mister Nice Guy kitabının yazarı Doktor Glover gizli sözleşme diyor. Doktor Glover'a göre iyi çocuklar temel olarak üç adet gizli sözleşmeye göre hareket ederler. Gizli derken hem iyi çocuğun kendisi bilinçli olarak farkında değildir, hem de iyi çocuğun etrafındakilerin bu sözleşmelerle ilgili en ufak bir fikri yoktur. Yani ailesi, kız arkadaşı, iş arkadaşları vesaire bu sözleşmelerin varlığından haberdar değillerdir. Gizli sözleşmelerin üçü de eğer öyleyse şeklindedir. Hepsi karşılık bekleyerek ver şeklindedir. Şimdi bu sözleşmelere bakalım. Birinci gizli sözleşme, eğer iyi çocuk olursam benden hoşlanırlar ve beni severler.
Burada bu eğer iyi çocuk olursam benden hoşlanır ve beni sever şeklinde spesifik bir kişiye, özellikle kız arkadaşa veya romantik olarak ilgi duyulan kişiye de yönlendirilebilir. Birçok erkek için bu sonunda kadınla yatarım şeklindedir aynı zamanda. Eğer iyi çocuk olursam hoşlandığım kadın benim iyi çocuk olduğumun farkına varır ve benden hoşlanır ve sonunda benimle seks yapar. İkinci gizli sözleşme, eğer onlar sormadan ben diğerlerinin ihtiyaçlarını karşılarsam, ben sormadan onlar da benim ihtiyaçlarımı karşılarlar. Üçüncü gizli sözleşme, eğer her şeyi doğru yaparsam problemsiz ve tasasız bir hayatım olur. Hayatı bu gizli sözleşmelere göre yaşamanın getirdiği bazı problemler var tabii. Birincisi, böyle yaşamak oldukça çocukça ve Disney masalı tarzı düşünmek demek. Ama bir diğer problem de kimse bu sözleşmelerin farkında değil. Bu nedenle diğer insanlar sözleşmenin kendi taraflarını ihlal ettiklerinde, ki iyi çocuk bunu bilir ve sürekli olarak ben şunu yaptım bunu yaptım diye bir liste ve skor paneli tutar. Ve sonra da ama bu takdir edilmedi, şunun karşılığı verilmedi gibi notlar alır durur. Bu nedenle de iyi çocuk yaptıkları ile almaya hak kazandığı ama alamadığı her şeyle ilgili zamanla dünyaya ve Tanrı'ya kin beslemeye başlar ve öfkeli hale gelir. Problem tabii ki bütün bunların masallarda yaşamakla alakalı olması. Biliyoruz ki gerçek hayatta istediğiniz kadar düzgün biri olun, herkes sizden hoşlanmayacaktır. Ve tabii ki herkes sizinle yatmak istemeyecektir. İnsanlar için bir şey yapıp onların da aynı şekilde karşılıksız bir şeyler yapacağını beklemek çocukçadır. Zira yetişkin demek zaten kendi ihtiyaçlarının karşılanması, isteklerinin yerine getirilmesi ve davranışları konusunda yüzde yüz sorumluluk alan kişi demektir. Yani bir yetişkin olarak ihtiyaçlarımın nasıl karşılanacağını bulmak ve çevremi ihtiyaçlarımı karşılayacak insanlarla doldurmak benim kendi sorumluluğum. Ve son olarak da her şeyi kitabına göre yaptım diye dertsiz tasasız bir hayat beklemek gerçek hayatta karşılığı olmayan bir şey. Problemsiz bir cennette yaşamıyoruz. Kaotik ve kontrolümüz dışında olayların olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Sonuç olarak bütün bunlar iyi çocuğu çocukça hayallere saplanmış kalmış, hayal kırıklığı içinde, öfke ve kinle dolu biri yapar. Bu da onların kafalarını allak bullak eder. Zira iyi çocuk olarak hiçbir zaman öfkelenmeyeceklerini düşünürler. Ama birçok iyi çocuk sürekli bir öfke içinde yaşar. Zira kimse gizli sözleşmelere uymamaktadır. Bu nedenle kendilerine alaycı bir şekilde ne kadar iyi çocuk denilse de iyi çocuklar genellikle sinsi ve pasif agresif kişilerdir. Başka insanlara sınır çizmek konusunda büyük zorluklar yaşarlar.
İyi çocuk sendromundan kurtulmak. İyi çocuk sendromundan kurtulmanın doğru yolu, pasif ya da pasif agresif olmaktan agresif olmaya geçiş değil, kararlı biri olmaya geçiştir. İngilizce'de assertiveness denilen kararlılık, girişkenlik. Çatışmalardan korkmayan, bunları kararlı bir şekilde halleden, sınırlar çizmekten ve bunları korumaktan çekinmeyen biri olmaktır. Doktor Glover bunu şöyle açıklıyor. Efendi erkek mi, piç erkek mi paradigmasından farklı bir paradigma daha var. İnsanoğlu, doğası gereği olaylara siyah beyaz bakan bir varlık. Biri çıkıp da erkeklere iyi çocuk olmamalarını öğreten bir kitap yazdı ise onlara götün teki olmalarını öğretiyordur sanan birçok insan var. Temel aksiyonum şu. Çoğu iyi çocuk aslında götün teki piçe, yani asshole jerk diyorlar İngilizce'de, bir tepki olarak iyi çocuk olmuşlardır. Ben bunu korku ve kaygıya karşı savaş, dona kal, kaç reaksiyonu çerçevesine sokuyorum. Göt herif, piç, savaşçıdır. Fiziksel olarak egemen, sözel olarak zorbadır. Çoğu iyi çocuğa küçüklüklerinde anneleri ve diğer kadınlar tarafından aman o adam gibi olma sakın diye öğretilir. İyi ol, efendi ol denir. İyi çocuk ise bu götün teki piçe reaksiyon olarak diğer aşırı uca gider ve kendi korku ve kaygılarıyla başa çıkmayı dona kalma, kaçma şeklinde yönetir. Silik bir profil çizer, çatışmadan kaçınır. Götün teki piç de ayak paspası iyi çocuk da aslında korku ve kaygılarını yönetmeye çalışıyorlar. Bir erkek çıkıp ben iyi çocuk olmak istemiyorum ama götün teki piç de olmak istemiyorum ve mutlu bir orta yol bulmaya çalışıyorum dediğinde cevabım şu. Bu iki ekstrem işlev bozukluğu arasındaki denge noktası nerede bilmiyorum. Yani mutlu bir orta yol aramıyoruz ama bunun yerine paradigmayı yeniden tanımlamaya çalışıyoruz. Erkeklerin kaygı ve korkularını dışlarında olan şeyleri yönetmeye çalışarak değil, içlerinde yatıştırmayı öğrenmeleri paradigması. Ben ne istiyorum, istediğimi nasıl elde ederim gibi sorular sormaya ve kendi kendini onaylayan ve özdeğeri dışarıda aramak yerine içinde arayan biri olma paradigması. Yani ağlak bir kapı paspası olmaktan götün teki piç olmaya evrilmiyoruz. Onun yerine seviye atlıyoruz ve yetişkin biri olma ile ilgili yetenekler ediniyoruz. Kendi ihtiyaç ve isteklerini öncelik yapmak. İyi çocuklar genellikle başkalarının ihtiyaç ve isteklerini kendi ihtiyaç ve isteklerinin önüne koyarlar. Bunun nedeni çocukluklarında kendi istek ve ihtiyaçları zamanında ve sağlıklı bir şekilde karşılanmadığında ihmal edilmelerinin veya terk edilmelerinin nedeninin bu istek ve ihtiyaçlar olduğuna inanmış olmalarıdır. Bunun sonucu olarak da bütün o fedakar ve hiçbir talebi ve ihtiyacı olmayan iyi biri görüntüsünün altında iyi çocuk aşırı muhtaç biridir.
Kendi ihtiyaç ve isteklerini karşılamaya çalıştığında manipülatif ve kontrol manyağı biri gibi davranır. İyi çocuğun öncelikli olarak anlaması gereken şey, kendi istek ve ihtiyaçları yüzünden ihmal edilmediği ve bu istek ve ihtiyaçlara öncelik vermesinin muhtaç olduğu onayı tamamen kaybetmesine ya da deli gibi kaçtığı hoşnutsuzluklara boğulmasına neden olmayacağıdır. Evet, kendi ihtiyaçlarını ve isteklerini öne koyarak bazı insanların onayını kısmen ve tamamen kaybedecektir. Ve bazı insanları kısmen ve tamamen hoşnutsuz edecektir. Ama toplamda gördüğü onay azalmayacak, hoşnutsuzluk artmayacaktır. Fakat burada dikkat etmeniz gereken şey, kendi istek ve ihtiyaçlarını ilk sıraya koymanın, başkalarının istek ve ihtiyaçlarını tamamen göz ardı etmek demek olmadığı. İhtiyaçlarını gidermeye çalışan iyi çocuklar dolaylı, belirsiz, manipülatif ve kontrol manyağı olabilirler. Bir insanın kendi ihtiyaçlarının karşılanmasını sabote etmesinin birden fazla yolu var. Bir tanesi, başkalarının size ihtiyacınız olan şeyi vermesini zorlaştırmaktır. En çok ihtiyaç duyduğunuz zaman, aynı zamanda en fazla terk edilmiş hissettiğiniz zamandır. Zira insanları itersiniz. İnsanların size yardım etmesine izin vermelisiniz. Şimdi burada ikinci yolda gizli sözleşmelerden geçiyor. İyi çocuğun gizli sözleşmesi bildiğiniz gibi şu. Ben senin için bir şey yapacağım ve sen de karşılığında benim için bir şey yapacaksın. Ama ikimiz de böyle bir sözleşmeden habersizmiş gibi davranacağız. Bu nedenle Doktor Glover şöyle diyor, size bir ödev veriyorum. Sevdiğiniz biriyle aranızda yaptığınız gizli sözleşmelerden en az bir tanesini bulup ortaya çıkarın. Gücünüzü geri kazanmanın beş yolu. İlk yapmanız gereken şey sınırlarınızı çekmektir. Önümüzdeki hafta boyunca kendinizi gözlemleyin ve aslında hayır demek isterken evet dediğiniz durumları bulun. Neye toleransınızın olduğunu ve neye toleransınızın olmadığını açık bir şekilde ortaya çıkarın. Örneğin benim ilişkide sınırlarımdan biri, hayatımın geri kalanında haftada en az beş gün sağlıklı beslenmeden ödün vermemek. İkinci yapmanız gereken şey, kontrol edemeyeceğiniz şeyleri kontrol etmeye çalışmayı bırakmaktır. Üçüncü yapmanız gereken şey, korkularınız ile yüzleşmektir. Dördüncü yapmanız gereken şey, bir ahlak geliştirmektir. Beşinci yapmanız gereken şey de duygularınızı ifade etmeyi öğrenmektir. Burada biraz durmak istiyorum. Bence önemli şey, duygularını başkalarına ifade etmekten çok kendi duygularınızla yüz yüze gelmektir. Kendinizi kendi duygularınızdan, kendinizden uzaklaştırmak ve kendinizle yüzleşmemek için sürekli olarak dinlediğiniz müziği kapatın ve kulağınıza taktığınız o kulaklığı çıkarın.
Sizin kendi duygularınız ve hisleriniz sizin bütünlüğünüzün bir parçasıdır. Duygularınızın dilini öğrenerek, iyileşmekte olan bir iyi çocuk olarak hayat boyu taşıdığınız o yükü sırtınızdan attığınızda, kendinizi Willy Wonka'nın çikolata fabrikasına altın bilezik kazanmış Charlie gibi hissedebilirsiniz. Maskülenitenizi yeniden kazanın. Erkek rol modeli olmadan büyüyen erkekler, günümüzün iyi çocuk sendromu problemini ortaya çıkardılar. Endüstri devriminden sonra babalar oğullarını evde bırakıp fabrikalara ve ofislere çalışmaya gittiler. Ve oğulları da daha çok anneleri ve başka kadınlar tarafından yetiştirildi. Sosyal koşullanmanın sonuçlarından biri de iyi çocukların diğer erkeklerden kopması oldu. Bunu düzeltmek için maskülen erkek rol modelleriyle arkadaş olun, demiş Doktor Glover. İstediğiniz sevgiyi nasıl alacağınızı öğreneceksiniz. İyi çocuklar neden istedikleri sevgiye ulaşamazlar? Çoğu iyi çocuk, çocukluklarında babaları ile yakın ilişkileri olmadığını anlatıyor. Bunun sonucu olarak da birçok iyi çocuk, anneleriyle sağlıksız bir bağ geliştiriyor. İyi çocukların anneleriyle tek eşli ilişkiye yatkınlıkları, büyüdüklerinde gerçek bir kadın partner ile iyi ilişki kurabilmelerini engelliyor. İyi çocuklar, kırılganlıklarının açığa çıkması korkularını, yalnız kalma korkuları ile dengelemeye çalışırken, işlevsiz ilişkiler yaratırlar. Burada kırılganlıklarının açığa çıkması korkusu, biri kendileriyle yeterince yakınlaşırsa ne kadar zayıf, kötü olduklarını anlar korkusudur. İyi çocuklar, başkaları bunu keşfederse alay edileceklerine, yaralanacaklarına ya da terk edileceklerine inanırlar. Bunun alternatifi de hiç iyi değildir. Zira kendilerini diğer insanlardan izole ederlerse, bu sefer de çocukluklarında çok korkutucu olan terk edilme deneyimleri yeniden canlanacaktır. Kırılganlıkları açığa çıkacak korkusu ile terk edilecekleri korkusunu dengelemek için iyi çocuklar yardıma ihtiyaç duyarlar. Ve bu yardımı aynı şekilde yararlı ve yakınlık kurmakta zorlanan insanlar da bulurlar. Ve beraberce iki tarafı da hüsrana uğratan ilişkiler yaratırlar. Aslında ne olduklarının açığa çıkmasını engellemeye çalışırken iyi çocuklar iki çeşittir. Yapışkanlar ve mesafeliler. Yapışkanlar kendilerini ve kendilerine ilgi gösteren diğer insanları hiçe sayacak şekilde ilişkilerine yapışırlar. Mesafeli olanlar ise asıl partnerlerine duygusal olarak mesafeli dururken ilişki dışında iyi çocuk rolü oynarlar. Peki bu durumda iyi çocuklar istedikleri aşka nasıl ulaşırlar? İyileşmekte olan bir iyi çocuk bunu başarmak için sınırlarını belirlemelidir.
İyileşmekte olan iyi çocuk, partneriyle arasındaki sınırlarını belirleyip korumaya başladığında, bu partnerinin kendisine kendisini güvende hissetmesine neden olur. Kadınlar güvende hissettiklerinde seviliyor da hissederler. Sınırlarını belirlemek aynı zamanda saygı da yaratır. İyi çocuk sınırlarını belirleyip koruyamadığında partnerlerine kendilerine saygılarının olmadığını sinyallerler. Bu durumda kadınları onlara neden ve nasıl saygı duyabilir ki? İstediğiniz seksi nasıl alırsınız? İlk yapmanız gereken şey, kendinizi hapsettiğiniz, içselleştirilmiş utanç ve korku hücresinden dışarı çıkmaktır. Bu, doyurucu bir seks hayatının önündeki en büyük engeldir. Ne kadar kitap okursanız okuyun, ne kadar kursa katılırsanız katılın, cinsellik konusunda çözmediğiniz utanç ve korkularınız olduğu sürece bunlar bir işinize yaramayacaktır. İkincisi, bu konu hakkında konuşun. Cinsel geçmişiniz ve erken cinsel hatıralarınız hakkında konuşabileceğiniz güvenli bir yer bulun. Varsa çocuklukta cinsel taciz ya da travma deneyimlerinizi, ailenizdeki cinsel problemleri konuşun. Üçüncüsü, porno ve fantazi kullanmadan kendi cinselliğinizi yaşayın. Porno ve fantazinin dikkat dağıtması olmadan kendi cinselliğinizi yaşayana kadar sağlıklı bir cinsellik yaşayamayacaksınız. Porno, sizin utanç ve korkularınızdan uzaklaşarak içinde cinsellik yaşayabileceğiniz bir trans hali yaratır. Ama porno utanç duygusunu katlayarak arttırır, zira genellikle gizli saklı yapılır. Fantezi de bir çeşit kopmadır ve birinin vücudunu zihninden ayırmaya yarar. Fantezinin tek sağladığı şey, sizin utanç ve korkularınızı geçici olarak unutmanızı sağlamaktır ya da kötü seks hayatınızı saklamaktır. Dördüncüsü, kötü sekse hayır deyin. Size kötü haber vermek istemezdim bayanlar. Ama zamazingonuzu Bangkok'ta kolay altılılara batırma fantezilerini bırakma vakti geldi. İyi seks haricinde seks yapmamayı kafanıza koyarsanız değişik bir şey yapmak için sorumluluk da almaya başlarsınız. Harika bir aşık olma kavramını bırakırsanız açık ve direkt davranmaya başlarsınız. Uygun bir partner seçersiniz ve kötü seksin hiç seks yapmamaktan daha iyi olmadığına karar verirsiniz. Son olarak ben erkek Amerikan geyiğini kendime örnek alıyorum. Doğada alfa erkek ve Amerikan geyiği erkeği oturup kızların kendisini beğenmesini neyin sağlayacağını düşünmez. Bu erkekler acımasız, rekabetçi ve cinsel olarak gururludurlar. Zira neyseler odurlar ve ne yapıyorlarsa onu yaparlar. Dişiler onlardan böyle etkilenirler. Size son bir mesajım olacak. Hayatınızın gerçekliğine bakın ve kendinize şu iki soruyu sorun. Birincisi, istediğiniz hayatı yaratıyor musunuz? Ve ikincisi, eğer yaratmıyorsanız neden yaratmıyorsunuz? Bunun sebebi muhtemelen korku. Korkularınızla kafa kafaya gelecek şekilde yüzleşin. İstediğiniz hayatı elde etmenin tek yolu da bu.
Evet arkadaşlar, daha önce söylediğim gibi, başlarken söylediğim gibi No More mister Nice Guy kitabı Doktor Glover'ın Türkçe'ye Efendi Adamın Toksik Kırılganlığı olarak çevrildi. Basılı olarak piyasada bulabilirsiniz. Arkadaşlar bana olan sorularınızı burada YouTube yorumlarında sorabilirsiniz. Yorumları okuyorum ve cevaplıyorum. Aynı zamanda erkek adam nokta org sitesinde uygun yazı altında da sorabilirsiniz. Daha çok oraya bakıyorum aslına bakarsanız, YouTube'a baksam da. Eğer benimle özel görüşme yapmak istiyorsanız bunu da yapabiliyorsunuz. Bir saatlik görüşmelerim var. Onun da linkini aşağıya koyarım. Ama kadın erkek ilişkileriyle ilgili sorularınız varsa ilk başta kadın erkek ilişkileriyle ilgili ilişki setine bakmanızı tavsiye ederim. Bunu okuduktan sonra benimle konuşmanız gerekmeyebilir. Onun da linkini aşağıya koyacağım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.